It's my sweet beginning.
Merhaba arkadaşlar, ben Mete PP. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Mete
Minecraft Survival Games. Her neyse, Vikkcraft serverındayız. Yeni skinim. Evet, ortaya yardırdık. Evet, güzel chestplate çıktı. Hemen şöyle bir uçayım.
Ben yapıyorum.
Şu chest'i açacağım gençler. Rotamı bilenler bilmez.
Benim rotam var abi.
Tamam, tahta kılıç çıktı. Sen kanka, sen kanka, sen geberdin ya.
Hı? Ben mi?
Sana demiyorum.
Başka bir adam mı? Ama kardeşten adam kanka.
Neden bana kanka diyorsun?
Kanka demedim ki, sen adama kanka dedim, ben de özentilik yaptım. <laughs>
Yay, ok, bow.
O Mete şu an benim zırhlarımı görsen
Sen benimkileri görsen.
ve
Aslında şunları al ya. Sea.
ikili team var abi. İkili team.
Sea brush.
İkili team var oğlum.
Oğlum Atakan, sana bir zırhlarım var, var ya şaşarsın.
Sen
Ben demir set oluyorum var ya birazdan.
ne eksik? Abi ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Pantolon ve bot lazım. Ama ölürsen çıkma. Abi benim şu an zırhım çok iyi. Denebilir. Taş kılıç güzel.
S, S,
Öldün mü?
Aha, S, P, O,
Abi iki tane diyen vardı ya.
S, P, O, N, S, O, çıkmıyor.
Neden çıkıyorsun? Çıkıyorsun sandım. Evet, ben diye kılıç yapmaya gidiyorum. Ben diye kılıç yapıyorum.
N, S tamam.
Hatta yaptım bile abi. Yaptım bile diye kılıç.
N, S tamam. N, S, O, R, O.
Gençler şu eşyaları yakmak, şey yapmak istemiyorum. Bu arada 12 kişi kaldı. Bu map'te de nedense abi videolar yavaş ilerliyor. Bu map'te ben onu anladım. Videolar yavaş ilerliyor.
Arkadaşlar bu arada bir haftalık video gelmeyecek. Yarın yola çıkıyoruz.
Evet.
Yarın tabii sabah çekebilirsek.
Yok abi aslında sabah çekebiliriz ha.
İsim neydi mesela?
Rixie PvP.
Ben Rix PvP diye biliyorum da. PvP.
Sponsor olabilirim.
Ne olacaksın? Ok olabilirsin.
Olamıyorum. Kaç pointim var? ST. 43 pointim var.
Benim 853.
Yani tabi biri seninle herhalde girmiş.
Yo.
Benim premiumla biri girmiş. Çünkü az önce PvP'ye girmiştim. PvP'de öldürmeler falan vardı abi. Abi ben gelişemedim ama ya.
Ha.
Aa.
Sen benim zırhlara baksan.
Oha, ben seni gördüm abi. Oğlum ben de işte tam şu kulenin üstüne çıkarken öldüm.
Hı.
Ha bu arada kilitim var buralarda.
Tamam.
Dikkat et.
Sen kill team'e mi öldün?
Aha.
Abi ok sponsor olabilirsen.
43 point.
Ha. Yazık.
Ha Mete, bu arada ikili team var.
Burnum kaşınıyor.
Adamlar gelişmiş durumuna aktarır. Çünkü az önce ben keserken deri setti. Ama şimdi demir set.
Bu arada 10 kişi kaldı. Deathmatch olunca video çıkacak. 9 kişi kaldı bu arada.
Tamam abi. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Altı premium koyabilirsek ben üşenmezsem.
Ne?
Premium.
Premium neden koyacağım?
Bilmem, premium olmayan girsin diye linkini alsın ama arkadaşlar önceki adamlar girdiği sürece de giremezsiniz.
Oy. Biri kill çekmiş burada.
Oha. Oha zırh var.
Bu da bir şeyler boşaltmış.
Ya da bir, aynen iki demiri var. Oğlum sen bir tane de full demir set artı elmas kılıçsın sen.
Pantolonum olursa. 80 FPS alıyorum abi videoda.
Ben 80
Sen onu bile alamıyorsun. <laughs>
Ben onu alsaydım kendime var ya, neyse. Oraya söylemeyeyim. Küçükler seyrediyor bu.
Sus lan, sen küçüksün zaten.
Küçüğüm ama ben öyle bir küfür ederim ki şu an.
Etme.
Şu an tabii annem var. Öyle bir küfür ediyorum ki ben.
Abi 8 kişi kaldı bu arada.
Ben küfre alışım.
Neden mi hep bu arada diyorum? Neydi?
Herkes görüyor Mete. Sen körüz. Göremiyorum.
Bu arada 7 kişi kaldı. <laughs> Gençler bir de <laughs> bu arada Fraps'a geri döndüm. Normalde Bandicam'le çekiyordum videoları. Fraps'a geri döndüm. Neden? Çünkü bilmiyorum, canım istiyor. Yani facecam'li videolar için arkadaşlar şey kullanacağım. Normalde.
Abi o adam bana arka atmıştı. Daha sonra adamı kestim ya da.
Ya he.
Evet.
O zaman adam neden yaşıyor?
Adamı kestiysen.
Hayır şey yok kesmedim de canını azalttım.
Kesin bu adam ölmüştür.
Hı?
Bu adam nerede? Bu arada.
Hı? Bir yere gitti ama.
Adam nereye kaçtı?
Eğlenmek var.
Allah Allah. Adam bir yere kaçtı ama.
Golem. Şey miydi? Ya Ender'in ismi attı ki.
Bilmiyorum ki.
Onu almıştır herhalde. Dikkat et arkana.
Bir yere kaçtı abi.
Dikkat et abi.
Abi sen baksana kendi bilgisayarından. Neden bana bakıyorsun?
Kurtulursun abi.
Gençler nedense artık Minecraft'ta yüksek FPS almaya başladım. Nedenini bilmiyorum.
Ben sana ok sponsor olabilirdim de. Şu an point yok ya. 45 point zaten. Adam sağ olsun biraz. Abi biraz şey kazıyor bana. Söylüyorum oradan abi biraz şey bana şey falan kaz. Bari ortada adam var.
Bu arada chestler yenilendi abi. Ortada adam var mı?
Dur ben bakayım.
Ortaya gideceğim. Galiba var.
İkili team var abi.
Ortada mı?
Aha.
Gideyim mi?
Tepesinde ama. İkisi de full demir set.
Siktir et.
Ben çıkıyorum da öyle ikili bir şey yok.
Birini gördüm.
Mallar gelmeyin. Ortada. Ortada ikili team var.
Gel lan.
Seninle eşit Mete adam. Sadece bir elmas kılıç ya. Sesleri sömürdü adam.
Abi bu arada şu adam gelirse güzel olur.
Ortada abi seninle eşittir.
6 kişi kaldı. Keşke okum olsa.
Mal adam Mete adam mal yukarı çıkıyor ölecek.
Heh. Abi 6 kişi kaldı.
İfadem.
Abi ben de bir adam kesmek istiyorum ya.
Mal abi tam git. Abi şimdi adam Mete adam çıktı, çıktığına pişman oldu.
Abi vuruyor. Oklayacak. Abi oklayacak.
Bir adam.
5 kişi kaldı. Bu arada. Adamın kılıcına bir bakar mısın Atakan?
Hangi adam?
Şu adamın. Oğlum ben kötüyüm şu an ya. Team'in üyesi mi o?
Bakayım o şey ortaya çıkan mı?
Hı hı.
Bu kadar. Seninle eşit.
Neyse ve full demir set artı elmas kılıçlar aşağı atladılar ikisi de.
Tamam, ben yukarıdayım. Aslında yukarı çıkmayacağım ben de.
Full demir set artı elmas kılıcı mı kalacaksın? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman.
4 kişi kaldı abi. Bir kişi daha ölürse video çıkacak.
4, 3 kişi kalınca video çıkar mı sende?
Ha?
3 kişi kalınca.
Aslında 4 kişi kalınca mı çıkarsam? Yok ya.
3 kişi. Emir'le eşit olmasın.
4. Atakan bana lütfen şunların şeyini söyle.
Ha.
İkili team'in isimleri ne?
Ölmüş onlar.
İkili team.
Hı hı.
Yalan atma.
Hayır, ölmüşler. Bakayım. Evet, ölmüşler.
İyi.
Sadece o şey.
İkili team ne ara öldü la?
Ama yine de Mete adamların
Abi bir kişi ölürse video çıktı. Ölürsem de atacağım.
abi diğer adamın durumunu söylüyorum. Adam ortada ve elmas kılıcı var.
Ha. Gördüm gördüm. Çıkıyorum yukarı.
Ama chestplate var.
Geliyorum yukarı.
Sana artık arar herhalde.
Yukarı çıkacağım.
Mete bence ölürsen sakın bağırma.
Yok bağırmam ya.
Böyle sinirli falan kapattığında. Ben o zaman de şey oluyorum. Deliriyorum. Daha sonra kafamı yiyorum. Kafamı yemeye çalışıyorum. Ha. I.
Siyah.
A S. A S abim. S abim. S abim. Hacker mısın abim?
Ya abim ya. Busla hadi beni. Sağ ol kardeş.
Yürü.
Abi galiba öleceğim. Çünkü adam pro. Abi öleceğim galiba ya. Belki de ölmem.
<clears throat> Ölmedin evet. Yaşadın Mete.
Evet, deathmatch'i kaldım. Bu arada video çıktı. Evet.
Sonra video çıkardık ya.
Aynen. Bunu direkt atacağım. Renderlayıp atacağım abi. Hiç üşenmeyeceğim. Ölürsem bilmiyorum. Ölürsem videoyu atar mıyım? Hiçbir fikrim yok.
At bence ya.
Atacağım abi. O kadar emek çektim yani.
Ben öldüm.
Team mi Atakan? Bir adamlar team mi? Bir bak.
Bakıyorum.
FFA please.
Team değiller.
Değiller mi?
Değiller.
Tamam, ben hallederim.
Ama birbirlerini herhalde Şey.
FFA please dedim yani. Adamlar o kadar cahil değildir. Alright. Hiçbir fikrim yok.
Abi adam heykelin içine girmiş.
Alright ne demek acaba? <laughs>
<laughs> Batman heykeli var ya.
1 0. Siz bir kapışın kardeş. Ben şurada bir shift'e basayım. Abi ben shift'e bastım vallahi burada.
Burada bir mal ölmüş.
Bunlar kapışırken ha.
Sen arkadan kırın abi.
Aha, aha şimdi dalma vakti. Allahu Ekber. Hadi. Hadi bismillah. Hadi.
Game set ATL arkadaşlar.
Öl. Öl kardeşim. Öldü ve GG. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.
Yine.